Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın farklı sesi kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Suriye temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce gerek yurt içinde ve gerekse yurt dışında bizleri takip eden ve izleyen siz değerli izleyicilerimize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Evet değerli izleyiciler, Lübnan'da Hizbullah ve İsrail arasında imzalanan ateşkes anlaşması sonrasında gözlerin bir anda çevrildiği Suriye'deki gelişmelere geçmeden önce isterseniz Suriye'deki genel duruma bakalım. İşaretlerden arındırılmış Suriye haritasına baktığımızda Suriye haritasının farklı renklerle boyandığını görüyoruz. Bu da an itibariyle Suriye'de ne kadar farklı birimler olduğunu ortaya koymakta. An itibariyle Suriye haritasında gördüğünüz bu kırmızı renkle boyanmış bölgeler Suriye rejim güçleri tarafından kontrol altında tutulan Suriye toprakları olarak veriliyor. Şurada gördüğünüz sarı renkli yerler ise Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edilen ve ABD tarafından desteklenen YPG'nin kontrol altına aldığı Suriye toprakları olarak yansıtılıyor. Hemen güneyde gördüğünüz bu yeşilimsi yer ise ABD tarafından desteklenen bazı muhalif gruplarının kontrol altına aldığı bölge olarak yansıtılıyor. Şurada YPG'nin kontrolünde bulunan Suriye toprakları içerisinde gördüğünüz grimsi renk ise Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu'yla birlikte Barış Pınarı Harekatı'yla kontrol altına aldığı yer olarak yansıtılıyor. Ve Suriye'nin kuzeybatısına geldiğimizde şu bölgede gördüğünüz açık yeşilimsi renk Fırat Kalkanı Harekatı'yla BAP bölgesinde Türkiye tarafından kontrol altına bölge olarak veriliyor ve hemen uç noktasında gördüğünüz bu Afrin bölgesindeki yerler ise Türkiye'nin Zeytin Dalı Harekatı'yla kontrol altına aldığı Suriye toprakları olarak veriliyor. Ve burada gördüğünüz daha koyu yeşilimsi renk ise Suriye rejim güçlerine karşı savaşan silahlı muhalif grupların kontrolünde tutulan yerler olarak veriliyor. Ve son olarak değerli izleyiciler, Suriye'nin güneybatısında gördüğünüz bu mavimsi renk ise İsrail tarafından işgal edilen Suriye'ye ait Golan Tepeleri olarak veriliyor. Evet değerli izleyiciler, Suriye haritasına yansıyan renklerden de anlaşılacağı üzere Suriye toprakları an itibariyle adeta parçalanmış durumda. Suriye'de yaşanan son gelişmeleri yansıtan işaretli Suriye haritasına baktığımızda ise ülkedeki ana hareketliliğin muhalif grupların yaşadığı bu İdlib ve Halep çevresinde yaşandığı görülüyor. Son birkaç gündür Suriye rejim güçlerine karşı İdlib-Halep ekseninde kapsamlı bir harekat başlatan Heyet Tahrir Eşşam önderliğindeki İdlib'de bulunan silahlı muhalif grupların an itibariyle bölgede nedenli fazla yerleri kontrol altına aldıkları net bir şekilde haritaya yansıyor.
Ve haritaya da yakından baktığımızda HTŞ önderliğindeki silahlı muhalif gruplarının Halep kent merkezine dayandığı net bir şekilde görülüyor. Hemen şunu belirtelim değerli izleyiciler, Hayat Tahrir Şam önderliğindeki silahlı muhalif gruplarının Halep'e doğru ilerlediği bir sırada belki de beklemedikleri bir gelişme ise ve beklemedik bir hamle ise Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edilen YPG cephesinden geldi. Bölgeden gelen haberlerde YPG birliklerinin Halep'in kuzeydoğusunda bulunan kenar semtlerine çok sayıda silahlı birlik sevk ettiği görülüyor. Ve uzun bir aradan sonra değerli izleyiciler, belki de Suriye topraklarında ilk defa Hayat Tahrir Şam ve YPG güçleri Halep cephesinde karşı karşıya gelecek. İşaretlerden arındırılmış bölge haritasına yakından baktığımızda an itibariyle Halep'ten Serakıp'a uzanan M5 karayolunun tamamen Hayat Tahrir Şam liderliğindeki silahlı muhalif grupların kontrolüne geçtiği görülüyor. M5 karayolunun HTŞ liderliğindeki silahlı muhalif grupların kontrolüne geçmesiyle birlikte Halep'in güneyle olan bağlantısı da kopmuş oluyor. Bölge haritasına bakmışken hemen şunu da belirtelim değerli izleyiciler. Şurada gördüğünüz yeşil çizginin doğusunda gördüğünüz bu kısım, yani bu açık yeşilimsi renkler son 2-3 gün içerisinde HTŞ önderliğindeki muhalif silahlı gruplarının kontrol altına aldığı yeni bölge olarak yansıtılıyor. Bu arada Suriye rejim güçleri ise HTŞ liderliğindeki silahlı muhalif gruplarının ilerleyişini durdurmak adına hem karadan hem havadan bu bölgeyi yoğun bir şekilde bombalıyor. Evet değerli izleyiciler, an itibariyle Halep'e baktığımızda HTŞ liderliğindeki silahlı muhalif gruplarının Halep kent merkezine girdiği ve birçok önemli noktayı kontrol altına aldığı görülüyor. Rıfat çevresinde bulunan YPG birliklerinin Meri çevresinde bulunan Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu'na bağlı birlikleri hedef aldığı aktarılıyor. Bölgede YPG birliklerinden gelen bu hamle üzerine harekete geçen Türk Silahlı Birliklerinin ise Tel Rıfat bölgesinin farklı noktalarında YPG birliklerini hedef aldığı aktarılıyor. Evet değerli izleyiciler, Suriye'nin kuzeybatısı gerçekten son 2-3 gündür çok ciddi bir hareketliğe ev sahipliği yapmakta. Bir taraftan İdlib, Halep istikametinde Suriye rejim güçleri ve HTŞ liderindeki muhalif silahlı gruplar arasında yaşanan çatışmalar ve bir diğer tarafta ise hemen onun kuzeyinde YPG ve Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu arasında ve diğer tarafta ise Türk Silahlı Kuvvetleri ile YPG arasında yaşanan çatışmalar bölgedeki hareketliliğin ne düzeyde olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet değerli izleyiciler, son 2-3 gün içerisinde İdlib, Halep istikametinde HTŞ liderindeki silahlı muhalif gruplarının ilerlemesi ve birçok noktayı kontrol altına alması sonrasında Suriye haritasında yaşanan değişiklik ise bu şekilde gerçekleşiyor. Evet değerli izleyiciler, HTŞ liderliğindeki İdlib'de bulunan silahlı muhalif gruplarının İdlib, Halep istikametindeki ilerleyişleri haritaya bu şekilde yansırken sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.